Merhabalar sevgili yengeç burçları. Bu videomuzda Mayıs ayını konuşacağız. Mayıs ayı önemli. Mayıs ayında hem tutulmamız var. on altı Mayıs'ta bir ay tutulması yaşayacağız. Sonrasında bu ay ne zaman itibariyle? yedi Mayıs itibariyle Merkür gölge hareketine başlıyor. Yani retroya başlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu ay çok yoğun gündemler var. Beni önceden izleyenleriniz biliyorum, burç yorumlarını bekliyorsunuz. Biliyorsunuz ben ne yapıyordum? Hafta hafta, hatta o haftayı böyle bütün e, açılarla e, ondan sonra gün gün böyle etkilerinden bahsediyordum. Fakat çok uzun oluyor video. E, izlenmelerim düştü. E, dolayısıyla böyle birkaç yapıcı eleştiri de aldım. E, bu ay böyle farklı bir şey deneyeceğim. Çünkü zaten bu ay yine videom kısa olmayacak. Çünkü önemli gündemler var. Jüpiter Koç burcuna geçiyor yine bu ay. E, tüm bunlardan bahsedeceğim. Jüpiter'in Koç burcundaki seyahati sizi nasıl etkiliyor? Tutulma sizi nasıl etkiliyor? Merkür'ün retrosu sizi nasıl etkiliyor? Ondan sonra otuz Mayıs'ta İkizler yeni ayı var, nasıl etkiliyor gibi gibi derken e, biraz böyle bahsedeceğim. Bir de böyle deneyelim bakalım. Ve evet, lafı uzatmadan geçmek istiyorum on altı Mayıs'taki ay tutulmasına. Bu ay tutulmasının genel etkilerinden ayrıca e, bahsedeceğim. Sadece şu an burcunuza olan etkilerinden bahsetmek istiyorum. Sizin beş ve on birinci evinizde gerçekleşiyor ve sekizinci evinizde transitte sekizinci evinizde Satürn var. Oraya bir T kare açı kalıbı var bu e, Mayıs tutulmasının. Tabii burada tutulmalar biliyorsunuz ki önemli gündemler, uzun dönemli e, konuları gündemimize getirir, kaderseldir, karmiktir. E, hayatımızda bir takım olaylar e, çıkarır aslında kadersel olarak ve biz de burada karar almak durumunda kalırız. E, böyle bir göksel olaydır yani. E, şimdi tabii burada biraz sıkıntılı süreçlerden bahsedebilirim. Yani ne yalan söyleyeyim, işin gerçeği biraz sıkıntılı bir süreç olabilir. Sizin için bu sıkıntılı süreç ne olabilir? Öncelikle riskli sağlık konuları, ameliyat gerektiren konular. E, şimdi sıkıntılı derken hemen sakın şey olmayın. Size güzel bir destek var. Bakın siz yengeç burcu olarak beni dinliyorsunuz. Mars ve Neptün kavuşum Balık burcunda hem sizin burcunuza hem Plüton'a, ondan sonra hem böyle düğümlere ve Güneş ve Ay'a güzel bir açı kuruyor. Yani sıkıntı deyince aman ev, eyvah yandık bittik öldük, öyle bir şey yok. Asla öyle bir e, felaket tellallığı yapmıyorum. E, dolayısıyla bu tutulma sadece bir şeyleri açığa çıkartacak. Diyelim ki ihmal ettiğiniz sağlık sorunları vardı. Bir türlü erteliyordunuz, ameliyat olmanız gerekiyordu aslında. E, mesela bunu açığa çıkartabilir. Artık yani olmak zorundasına getiriyor gökyüzü. E, lafı öyle söyleyeyim. E, bir sağlık. Bu illa sizin sağlığınız olmak zorunda değil. Eşinizin sağlığı, eşinizin ailesinin sağlığı, sizin ailenizin sağlığı. Ondan sonra bu tarz konular gündemde olabilir bu tutulmayla beraber. Onun dışında tabii ki sekizinci ev finansal konuları da gösterdiği için daha çok riskli paralar, kredi, yatırım, eşin parası, ortak gelirler konusunda gösterdiği için burada bir kısıtlanma ya da burada önemli bir yatırım yapma, bu yüzden bu önemli yatırımı yaptığınız için kısıtlanma, vergiyle alakalı, tazminatla alakalı, mirasla alakalı konular ve sıkıntılar. Satürn tek karesi olduğu için burada e, çok da şey yapamayacağım yani.
E, böyle aşırı da Pollyanna da olamayacağım. Gerçek neyse onu söylemeye çalışıyorum. Sıkıntı açığa çıkartabilir bu saydığım konularda. Yine bazılarınızın işte eşle, partnerle yaşadığı bir takım sıkıntılar ya da eşinizin ya da partnerinizin hayatındaki işiyle, gücüyle, parasıyla ilgili sıkıntıları e, bu size de, size de yansıyabilir. Böyle bir kriz e, durumu söz konusu olabilir. Bazılarınız burada çocuklarıyla alakalı masraflar, flört, aşk konusuyla alakalı böyle krizler, bunları çözmek isteyebilir. Yani e, ilişkiler eğer e, bitmesi gereken bir ilişki varsa burada bitebilir. Ondan sonra finansal konudan bakacak olursak burada bir masraf e, gündeme gelebilir ya da burada bir yatırım yapabilirsiniz, burada bir borca girebilirsiniz ya da burada bu konularla ilgilenebilirsiniz. Sağlık konularıyla ilgilenebilirsiniz ya da bir engelle karşı karşıya kalabilirsiniz bu anlamda. Böyle bir süreçten bahsediyor. Tutulma esnasında Merkür'ün retro olması ve sizin on ikinci evinizde olması tabii gizli saklı konuların da açığa çıkacağını gösteriyor bize aynı zamanda. Bazı böyle e, nasıl diyeyim yine sırlar açığa çıkabilir, sizden gizlenen şeyler varsa açığa çıkabilir, bunlarla yüzleştirebilir gökyüzü sizi aynı zamanda. Venüs ve Şiron'un en tepede olması, kavuşum olması, ailevi konular, e, kariyerle alakalı konular. Burada Şiron biliyorsunuz ki hem yara hem şifa. O yüzden genelde konuştuğum için hani demeyin ki ya bir yara diyor, bir şifa diyor, bu kadın ne diyor demeyin. E, çünkü haritanızda nasıl bir teması var, nasıl bir açısı var bilmiyorum. Bazılarınıza bu Venüs-Şiron kavuşumu şifa da getirebilir. Bir şifalanma ne konuda? Kariyer konusunda, ne konuda ailevi konularda, ne konuda e, kendinizi göstermek, hedeflerinize ulaşmakla alakalı konularda. Ama bazılarınıza da zaten bu koç size bir kare açı yapıyor. Diyelim ki bir de Oğlak Burcu'nda da var e, gezegeniniz doğum haritanızda. Terazi Burcu'nda da var gezegeniniz. Ne olacak? O zaman önce bir yara. Anlatabildim mi? Bu saydığım konularda hedeflerinize gitmekle alakalı bir yara almak. Akabinde bunun e, şifasını ve idrakini fark etmek. Bu da gündem olabilir. Yine burada e, evlilikle alakalı, işte eşin ailesiyle alakalı bir takım problemler. Hani böyle laf, söz, konuşma, biraz bunlar da sizin canınızı sıkabilir. Ondan sonra ama merak etmeyin, bu can sıkıcı durumlar, evet can sıkıcı olması kötü ama aslında size iyi gelecek. Yani bakın sizin hani böyle ak koyun kara koyun nedir artık öğrendim. Ee, öğrendikten sonra ne yapmalıyım? Tabii ki bana düşen görevi yapmalıyım. Hayatımdan çıkartacak mıyım? Ne yapacağım? Nasıl davranacağım, değil mi? Biraz bakın bunları idrak edeceksiniz. Yine bazılarınız için eğer varsa yurt dışı planı, eğitim planı, dava konuları, mahkeme konuları varsa, ne bileyim böyle seminer, işte eğitim, sınav, mülakat gibi konular falan varsa burada da şanslı etkiler altında olabileceğinizi söyleyebilirim. İnandıklarınız için savaşacaksınız bu tutulmayla beraber. Bakın bu tutulmaya kısaca şöyle bakalım.
Bir şeyleri açığa çıkartacak. Açığa çıkan şeylerle yüzleştikten sonra siz e, kendinizde o mücadele gücünü bulacaksınız. Kendiniz için inandıklarınız uğruna savaşmak, hedeflerinize varmak isteyeceksiniz. Tabii ki bir takım yara, bir takım sağlık sorunları gündeme gelebilir. Bunlar için de uyarı, uyarımı yapayım. Asla ihmal etmeyin. Hatta e, tabii ben bunu on altı Mayıs'a gelmeden yayınlayacağıma göre, Mayıs gelmeden e, şimdiden e, önleminizi alın. Gerekli önlemlerinizi alın. Tedaviniz olması, olmak gerekiyorsa tedavinizi olun. E, böyle bir süreç. Şimdi bir de otuz Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı'ndan da bahsedeyim. Sonra diğer Jüpiter'in Koç, Merkür'ün retro halinden de bahsedelim. otuz Mayıs'ta İkizler Yeni Ayı var. Hemen şimdi bunun notlarını almadığım için haritam önümde, öyle yorumluyorum. Evet, şimdi bu İkizler Yeni Ayı sizin on ikinci evinizde gerçekleşecek bir yeni ay. Merkür burada halen daha retro. Ee, Jüpiter'in Mars'la kavuşumu var. Fakat o Jüpiter-Mars kavuşumu Lilith'e bir karesi var. Lilith önemli çünkü sizin burcunuzda, Yengeç burcunda. Şimdi burada biraz böyle aile, aile içi konular, işte çalışma arkadaşlarınızla alakalı konular, ailenizin ya da sizin sağlık konuları ön planda olabilir. Ee, biraz böyle zorlanabilirsiniz. Biraz böyle fitne, fesat, entrika var durumlar, huzursuzluk, ara bozucu insanlara karşı temkinli olmanız gerekiyor. Ee, bir olasılık bu. Diğer olasılık ise tabii ki sağlık konularında temkinli olmanız gerekiyor. Burada tabii bu yeni ay on ikinci evde olduğu için, e, ondan sonra on ikinci ev biraz daha kapalı bir ev olduğu için burada siz içsel olarak bir karar da alabilirsiniz. Yani içsel olarak, yani diyelim ki ilişkinizi bozdular, bir şey oldu. İşinize engel oldular. Diyelim ki ailevi konular olmadı da sorun. Ne bileyim iş ve kariyer konusunda oldu sorun. Anlatabildim mi? Böyle bir uğursuzluk oldu, bir sıkıntı oldu. Engellendiniz vesaire vesaire. Bunların akabinde siz içsel olarak bilinçaltı konularında şöyle bir içinize kapanıp bir karar almaya doğru gidebilirsiniz. Yani ben artık böyle yapacağım ya da artık bu işi istemiyorum ya da artık işte aileme karşı böyle davranacağım, işte şu, kimseye inanmayacağım gibi gibi, anlatabildim mi? İçsel kararlar. Bu içsel kararlar nereye etkileyecek? Sizin rutin hayatınızı, çalışma hayatınızı, aile hayatınızı etkileyeceğe benziyor. Onun dışında aslında güzel destekler de var. Merkür retro ama güzel bir evde. on birinci evde Venüs de Boğa burcunda. Bu Venüs ve Merkür size güzel bir destek veriyor aslında. Güzel bir açı kuruyor. Yani burada aslında demek istediğim şey şu. Evet, sorunlar olabilir, bir takım sıkıntılar olabilir. Hedeflediğiniz yere giderken böyle engellerle karşılaşa, karşılaşabilirsiniz ama bir yandan da bakın maddi konularda fırsatlar var. Bir yandan da bakın sosyal çevrenizden ya da böyle sosyal medya teknolojiyle alakalı, sosyal kitlelerle alakalı bir hobiniz, bir işiniz, gücünüz falan varsa bunlarla alakalı bir takım hak edişler de alabilirsiniz. Kendinizi bu anlamda daha kararlı ve emin hissedebilirsiniz. Ee, bu da güzel bir şey. Hak ettiğiniz şeyleri alabilirsiniz yani Merkür de retro olduğu için.
Biraz böyle fevri olmamaya özen gösterin, agresif olmamaya özen gösterin. Tabii ki bu otuz Mayıs'taki İkizler yeni ayı aslında biraz daha böyle Haziran ayının ilk on gününü falan daha çok etkileyecek ama olsun, Mayıs ayının içerisinde olduğu için yine de ben bahsetmek, anlatmak istedim. Evet, bu yeni ay biraz daha içsel kararlar, rutin hayatı etkileyen kararlar demiştik. Burada e, işte işe girmek, işten çıkmak, işi değiştirmek, işin tanımınızın değişmesi falan bu tarz konular da olabilir. Ya da bir e, kendinize iyi gelen bir şeye başlamak isteyebilirsiniz. Yani atıyorum yoga bana iyi geliyor, başlıyorum. Ya da terapi almalıyım falan, destek almalıyım gibi. Ya da şu kitabı okuyayım bana iyi gelecek yani gibi gibi, anlatabildim mi? Bu tarz böyle kararlar e, almaya doğru gidebilirsiniz. Şimdi gelelim şeye. Jüpiter'in Koç burcundaki seyahatine. Şimdi e, direkt tarihler vermeyeceğim bu konuyla alakalı. on bir Mayıs'ta giriyor Jüpiter Koç burcuna yirmi sekiz Ekim'e kadar. Sonra çünkü retroya girecek, Balık burcuna gelecek falan derken bu yani şöyle söyleyeyim, on bir Mayıs yirmi sekiz Ekim. E, öyle söyleyeyim. E, sonra yirmi Aralık'ta tekrardan Koç burcuna geçiyor zaten. E, onuncu evinizde olacak. Şimdi onuncu ev statü evi. Toplum önünde görünür olduğumuz bir ev. onuncu ev hedeflediğimiz yer. Şimdi onuncu ev aynı zamanda mesela siz beni nasıl tanıyorsunuz? Astrolog Berfin değil mi? Statü. Ee, kızımın okuluna gidiyorum. Oradakiler beni nasıl tanıyor? Diyelim mesleğimi söylemedim. Ee, kızımın annesi olarak tanıyor. İşte eşimin e, tarafı nasıl? İşte e, Cem'in eşi. Anlatabildim mi demek istediğimi? onuncu ev bunların hepsi. Yani ebeveynlik de bu işin içerisinde. Jüpiter oraya geçince ne yapıyor? Jüpiter neydi? Büyüteç. Jüpiter bolluk, bereket, genişleme ile alakalı bir toplumsal gezegendi. Tabii ki genel açılarından, yani böyle olumlu taraflarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle burada size bazı yengeçlere evlilik getirebilir. Bazı yengeçlere çocuk haberi, çocuk hamilelik isteği ya da bunun haberini getirebilir bekleyenleriniz varsa. Bazı yengeçlere kariyer anlamında fırsatlar, iş anlamında fırsatlar, görünür olmakla alakalı fırsatlar, girişimler ve aksiyonlar getirebilir. Jüpiter Koç burcunda zaten hepimize, kolektife şöyle bir etkisi olacak. Yani hareket ettikçe kendimizi iyi hissedeceğiz. Hareket ettikçe işlerimizi büyüteceğiz, kendimizi geliştireceğiz, işimizi gücümüzü büyüteceğiz ve bereket, hareket berekettir. Öyle söyleyeyim. Jüpiter Koç'tayken hareket bereket olacak arkadaşlar. Ama tabii ki sevgili yengeçler, zaten bu Jüpiter Koç size bir kare yapacak, tamam mı? Doğum haritanızda o Jüpiter Koç böyle sıkıntılı açılar altında olursa ne olur? Tabii ki de evlilikle ilgili, özellikle aile büyükleriyle alakalı sıkıntılar, sorunlar getirebilir. İşle alakalı sıkıntılar, sorunlar getirebilir. Yani bunları böyle büyütebilir. Göz önüne çıkartabilir. Sağlık konusunda sıkıntılar, özellikle ailenizin sağlığı, eşinizin sağlığı gibi konularda sıkıntılar getirebilir. Bunları da tabii bilmenizi isterim.
Ee, şimdi gelelim Merkür'ün retrosuna. Tabii Merkür retrosunun genel etkilerinden ayrıyetten bahsedeceğim. Zaten çok popüler de bir konu. Az çok biliyorsunuz ne yapılır ne yapılmaz falan diye ezberlediniz aslında. yedi Mayıs'ta Merkür durağan hareketine başlıyor. Nerede? Sizin on ikinci evinizde. Yani İkizler Burcu'nda retroya girecek. Şimdi bu yedi Mayıs'tan bakın şeye kadar, yirmi üç Mayıs'a kadar. Neden? Çünkü yirmi üç Mayıs'ta Boğa Burcu'na, yani on birinci evinize doğru gerileyecek. yedi Mayıs'la yirmi üç Mayıs arasında e, sırlı konular açığa çıkar. Sağlık konularında e, bir takım yine böyle sıkıntılar, işte ihmalkar olduğunuz şeyler açığa çıkar. Önce olumsuzlardan bahsedeyim. Yeni bir şey almıyorsunuz, başlamıyorsunuz. Artık bunları sö- söylemeyeyim. Onu ayrıyetten Merkür Retrosu videomda bahsedeceğim. E, genel bir bilgi çünkü. E, ondan sonra burada aynı zamanda sizin bilinçaltı konularınızla ilgili böyle geçmişten gelen şeyleri idrak etmeniz. Aa, ben bunu böyle yapmıştım. Şimdi aklıma geldi. Aslında bu bu yüzdenmiş falan. Yani farkındalıklar artabilir. Sezgileriniz çok artabilir. Bir şeyleri çok böyle rahat bir şekilde hissetmeye başlayabilirsiniz. Ee, ondan sonra bir yandan da ama iletişimde problemler, yanlış anlaşılmalardan doğacak krizler, aksaklıklar, rutin hayatınızda işlerinizin aksaması da gündeme gelebilir. Ya da kafa tatili yapmak, biraz kendinize zaman ayırmak. on ikinci ev aynı zamanda tatil evidir. Ee, Merkür orada size böyle bir tatil yapmak. İlla tatile çıkmak gibi de olmayabilir de hani bir ya kafamı toparlayayım, bir kendime geleyim, şu işte planları, projeleri ara vereyim. Yani bir kendimi böyle geri çekeyim falan deme ihtiyacınız da olabilir. Zaten bu süreci böyle geçirirseniz daha iyi olur. Çünkü iletişimde, ondan sonra planlarda, anlaşmalar, sözleşmelerde aksilikler çıkabilir. Oradaki sorunları çözmek durumunda da kalabilirsiniz ve öyle de gerekiyor zaten. Onun dışında Venüs Koç burcuna geçiyor iki Mayıs itibariyle. Ne zamana kadar? yirmi sekiz Mayıs'a kadar, yani neredeyse tüm ay boyunca. Evet, burada daha çok göz önünde olacaksınız aslında siz bu ay kariyer anlamında, hedefler anlamında. Yine böyle fiziksel olarak kendinize bakmak isteyebilirsiniz. Yani böyle kendinizi güzelleştirmek isteyebilirsiniz. Hiç olmasa bile kendinizi iyi hissedeceksiniz aynaya baktığınız zaman. E, maddi konularda fırsatlar çalışarak e, size gelecektir. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi ben şey yapayım, haftaları böyle gün gün de değil de kısa kısa yani e, bahsedeyim. Açıları çok böyle tekniğe girmeyeyim. Şimdi Mayıs ayının ilk haftası, yani bir ve sekiz Mayıs e, tarihleri arasında e, daha çok ne gibi etkileriniz var? Daha çok bakın sosyal çevre, teknolojiyle alakalı konular, hedeflerinizle alakalı konular, hukuki konularınız varsa, eğitim süreçleri varsa, yolculuk, uzaklara gitmekle alakalı süreçleriniz varsa Mayıs ayının ilk haftası biraz bunlarla e, sanki ilgileneceğe benziyorsunuz. Bunlarla ilgili fırsatlar kazanabilirsiniz aynı zamanda. Tabii çok önemli bir açı var bir Mayıs'ta. Venüs-Jüpiter kavuşumu dokuzuncu evinizde. Bu e, çok güzel fırsatlar demek. E, yolculuk konusunda fırsatlar, eğitim konusunda fırsatlar, e, hukuki konularda fırsatlar, inançlar konusunda. Yani göz önünde olmak ya da kendinizi iyi hissetmek konusunda fırsatlar getirecektir. Bu hafta böyle bir hafta. İkinci haftaya gelecek olursak dokuz ve on beş Mayıs arasına. Burada da aslında bakın kariyer konularınız ön plana geliyor. Sanki burada sosyal çevrenizden destek görebilirsiniz. Eşten, dosttan, aileden destek görebilirsiniz. Ee, çalışmaya devam edin. Ee, sadece işte bu haftanın son günü on beş Mayıs gibi Venüs-Şiron kavuşumu keskinleşecek. Böyle ilişkiler, aile ilişkileri, eşle kurduğunuz ilişkilerde dikkatli olun. Dil yarası, söz yarası, hani fevri olmayın. Ee, ondan sonra biraz böyle kalp kırgınlığı falan olabilir ama düzelmeyecek bir şey yok. Gayet güzel açılar da var zaten, e, tutulma haftası o hafta. Gelelim diğer haftaya on altı ve yirmi iki Mayıs arasına. Burada da bakın, e, şeye dikkat. Yine bir takım aksamalar, bir takım iptaller, bir takım sorunlar rutin hayatınızla ilgili çıkabilir gündeme bakın. Gelebilir. Evet, e, aynı zamanda biraz böyle kafalar dalgın ve karışık da olabilir. Burada eşiniz ya da ortağınız varsa onların güçlenmesi ya da onlarla beraber güçlenmek ya da e, biraz böyle çok yakın olduğunuz insanlarla ilgili sırların açığa çıkması. Yani sezgileriniz bakın bu hafta çok yüksek, öngörüleriniz çok yüksek ama acele karar vermeyin bu hafta. Bakın sezgileriniz yüksek, evet bir şeyleri hissedeceksiniz. Bir şeyler kulağınıza gelecek, aklınıza gelecek ama hani karar vermek için çok aceleci olmayın bu hafta. Çünkü Neptünyen etkiler, Merkür'ün yanık olması falan e, gündemde. Yani kafa karışık ve dalgın da olabilir aynı zamanda. Gelelim son haftaya. Son hafta zaten Merkür de boğa geçiyor. Güneşin Jüpiter. O çok güzel açılar var. Bakın evlilik açısı, maddi konularda iyileşme, harekete geçme, hareketlilik, yeni başlangıç, yeni iş kurmak, yeni işe girmek, iş yerinde kendinizi göstermek, daha fazla çabalamak, mücadele etmek, maddi konularda fırsatlar. Bakın çok güzel etkiler var. Son hafta gayet böyle işleri toparlıyorsunuz. Önemli kararlar alıyorsunuz. Böyle istikrarlı, uzun vadeli kararlar alıyorsunuz. Neyle ilgili? Ya aile hayatınızla ilgili ya da iş hayatınız, kariyer hayatınızla ilgili ya da böyle hani yatırım yapmak falan, önemli yatırımlarla ilgili böyle istikrarlı süreçler sizi bekliyor olabilir sevgili yengeçler. Yine uzun oldu videom. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgiler.